Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Ecrin ve Elif ablası birlikte oyun oynayacaklar. Biz de onları çekeceğiz. Şu an kaydıraktan kayıyorlar.
Ay.
Hadi Ecrin, bir.
İki, üç.
Evet.
A.
Hoppa. Aferin. Şimdi Elif ablamız kayıyor. Aferin. Evet.
Ay. Ne yapayım? İki mı? Hadi.
Ecrin şu an ayıyı uyutmaya çalışıyor.
Hadi masal anlat uyu.
Şu an masal anlatıyor ayıya.
E. Sa.
Evet.
İki. Uyutalım gel.
Bir, iki, üç. Ecrin e, e yap.
E e e. A.
Aa, uyudu.
A.
Ayı uyudu.
Gel.
Ecrin de uyusun.
Haydi. Sen de uyu.
Ecrin de uyumak istiyor galiba.
Ben de uyuyayım.
Elif ablamız da uyusun.
Geliyor. Ortasını atacağım. Üfle.
Ecrin at topu ablaya. Ablaya at topu.
At. Hoppa.
Oley.
Şimdi sen gel. Bir daha atalım.
Şimdi Elif ablası sen oradan at topu. Yukarıya doğru at. Ecrin oradan tutsun topu.
Hoppa.
Hadi Ecrin tut topu. Hoppa Ecrin.
Hop.
Topu tut.
Dur. Hop. Tut. Tut. Hop.
Hop Ecrin topu attı.
Hop. Bir daha geliyor. Hoppa.
Ecrin bence ayağa kalk, öyle daha rahat.
Hoppa.
Tuttu. Aferin Ecrin'e. At ablaya.
Ay. Ay. İyi akşam. İyi akşam.
Hoppa attı.
Hoppa. Hop.
Tuttu. Aferin Ecrin'e. Aa, Ecrin topu nereye attı?
Oh yeah!
Gitti top. Oley! Aferin Ecrin'e.
Hop. Hop. Tuttu. Ona. Gel.
Hop tuttu ablası. Aferin Elif ablasına.
Oh yeah!
Ecrin topu attı. Aldı topumuzu. Az kalsın Ecrin düşüyordu.
Yine gel.
Düştü mü Ecrin? Evet düştü. Ama bir şey olmadı.
Yine gel. Yine geldi yine.
Hop tutamadı. Tutamadı ki. Tutamadı ki. Tuttu. Aferin.
İki, üç. İki, üç. Yine vardı atacağım. Of, yine vardı.
Ecrin salıncağa binmek istemiyor musun? Hep kaydırakta mı oynayacaksın? Bak Elif abla salıncağa biniyor. Gördün mü? Hop Elif ablaya bak.
Sen kalk.
Sen de git Ecrin. Hadi git sen de koş. Şimdi Ecrin binecek.
Hop.
Şimdi Elif ablası Ecrin'i sallasın.
Hop.
Aferin. Aferin Ecrin'e. Hadi Ecrin e, e yap sen de.
E, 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 e.
Sen de uyu artık.
İncer mi?
Yok o şu an oturmaya çalışıyor.
Gelmiş gel.
O şu an rahat edemediği için ay düşecek.
Arkadaşım. Arkadaşım biraz düşüremedim ki arkadaşım. Gel gel.
Bence yine Ecrin hiç rahat edemedin.
Hop. Gel top oynayalım mı?
Ay pem pembe topla oynayın bence. Kırmızı topla çok oynadınız. Ecrin pembe topla oyna. Aha Ecrin yine terk etti bizi. Şimdi toplarla oynayacağız. Sırayla atalım topları.
Al babiş.
Ecrin at topu. Bir, iki, üç,
İki, üç, dört,
dört, beş,
beş, altı,
altı,
yedi,
sekiz, on, on dört.
dokuz, on.
Sonuncu topumuz ışıklı. Evet. Aa, tahtalarla oynasın Ecrin. Ecrin onları çok seviyor. Biraz tahtalarla oynasın.
Gel bakın buraya dizelim mi? Gel buraya dizelim mi? Buraya çık sen.
Ecrin o tahtaları çok seviyor.
Çık sen buraya aşkım. Oynayalım oynayalım. Tamam şimdi dizelim. Aşkım.
Evet. Aferin.
Düşürmeden koy, tamam mı?
Hadi düşürmeden bakalım en çok ne kadar dizeceksiniz.
Hop koydum.
Ecrin de koysun.
Hop.
Aferin.
Hop.
Aferin.
Hop.
Aferin. Kocaman oldu.
Evet.
Bakalım kim düşürecek? Elif mi, Ecrin mi?
Ay.
Aa, düştü.
Olsun, bir daha dileyiz.
Elif abla düşürdü. Yoksa Ecrin mi düşürdü?
Ecrin.
Aa, Ecrin düşürmüş.
Ecrin. Hatta gitti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Good night.
Ecrin'le Elif ablası oynamaya devam etsinler. Biz videomuzu sonlandıralım. Ee, YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz.